Yamiko.
Ne gördün kızım? Ne gördün kızım?
Elim boşa.
Aynada kendine havlayan bozo.
Gelmiş arkaya bak. Cemal bu tarafa.
Ne yapacağım ya?
Böyle yapalım doğru.
Ekmek yani anne.
Oo.
Ellerine sağlık.
Oradan
Hanimiş kızım? Hanimiş kızım?
kızardılar.
Hı. Yam yam. Hı. Hı.
Var.
Hı.
İstersen bir tane, iki tane götürürler.
Aferin. Aferin. Hanimiş? Hanimiş, hanimiş, hanimiş.
Burada yakınlarda görürsem hoş geldiniz derim ama bizim komşular
Gözüne toz girebilir ha.
Ömer Kutlu'yu seviyorsan alkışla. Bu ağaçtaki büyük kuşun cinsi ne?
Hayatımda da ilk defa ben orada teneke yaptım götürüp malzemeyi.
İşte.
Ne kadar mutlu oldu kadın.
İşte.
Kameraya çeke çeke.
İşte.
Yapma yani.
Benim şey ceket
İşte.
Yapma vallahi.
ayvada kaldı.
İşte. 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 İşte.
Bile koyduğu zaman bile koyuyordu bize.
İşte.
Allah Allah.
İşte.
Ee, çok yapıyormuş bunlar gidince.
He.
Yam yam.
Vallahi hiçbiri işte hiç yaramayıp gelmez.
Sonra bir şey dolduruyordu kadın. Koymadığı için.
Yam yam aynadan büyük. Belki bu da aynadan tanışmadığı için ilk defa görse havlardı.
Haydi hele yavrum işine yürü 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 yürü.
Ben bir o ceketi alıp geliyorum.
Şunu birazcık soğusun da versinler.
Kızlar. Çekil kızım. Çekil kızım.
Al kız.
Ama bu bir kola. Kolay bile.
Çay yapmayın kendileri. Avradığın etleri erir sonra. Herkesin orada mahina.
Yam yam yedi.
Yemin ederim.
Kulağı kestim mi kadın?
Kıymetli bacım. Hoş geldin benim işte İstanbul'a.
Bu küllü su. Bunun faydası ne?
Öyle.
Tavuklar buradan su içince hiç parazit kalmıyor.
Hı. Estağfurullah.
Vallahi kül dış paraziti de iç paraziti de suyu ama tabi.
İyi. Ama Peygamber Efendimiz diyor ki kül, kül yutan insan neye benzer bilir misiniz? Su içer, susuzluğu gitmez. İçi yanar.
Tamam da bu kül yutma meselesi değil.
He.
Kül suyu mu?
Kül suyu.
Hmm.
Zeytini de bundan tatlandırıyor anne.
E, zeytin <laughs> köstük gibi demek ki.
İşte
Bence onu temizlik maddeme, şey, maddesi olarak kullanıyormuş eskiler ya.
E, sabun, çamaşır
he
Bence sağlıklı bir şey değil yani.
yıkıyorlar.
olsun.
Azı karar, çoğu zarar diyelim.
Bence öyle. Millet yüz maskesi yapıyor ondan.
Haydi bakalım.
Garip yani.
Yapışıyor üstüne.
Şunu gönder diyor.
Altı güzel pişiyor.
Yam yam çekil.
Soğudu mu?
Çekil.
Soğudu bence.
Haydi. Çekil. Bu da kopuşlarımızın yemeği.